Herkese merhaba, ben diyetisyen Simge Bülbül. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olursanız şimdiden teşekkür ederim. Bugün size bir süper besin olan chia'dan bahsedeceğim. Chia'nın çok popüler olmasından dolayı ortalıkta yağ yakıcı özelliği var diye algılanıyor ve öyle bir efsane var. Acaba chia gerçekten öyle bir ürün mü, öyle bir besin mi? Ne özellikleri var, yararlı mı, zararlı mı? Bugün size bunlardan bahsedeceğim. Umarım işinize yarar. Öncelikle chia ne, ondan bahsedeyim. Chia aynı keten tohumuna benzeyen omega 3 ve kalsiyumdan zengin bir tohum, yağlı tohum da diyebiliriz aslında. Kendisinin tam 20 katı su çekebilen bir besin. Oldukça da düşük kalorisi olan bir besin. O yüzden de diyet yapan kişilerin aslında çok fazla tükettiği bir besin. Hatta yurt dışında da çok fazla tüketilen bir besin. Sırf kalorisi düşük ve hacim olarak büyük olduğu için Türkiye'de de aynı şekilde kullanılıyor. Pudingleri yapılıyor, tatlıları yapılıyor, keklere kullanılıyor. Her türlü şeye hacim versin ve kıvam versin diye kullanılıyor. Chia'nın bizim bilmediğimiz ama yağ yaktırdığını düşündüğümüz bir özelliği var. Çok fazla şişiyor. 20 katı kadar su çekebilme özelliğine sahip ve 20 katı kadar su çektiğinde hacmen genişlemeye başlıyor ve bir jel kıvamını alıyor. Bu büyük hacimli jel kıvamı da midemizde büyük bir yer kaplıyor ve bizde doygunluk hissi oluşturuyor. Bu da bizim daha az yememize sebep oluyor. Yani aslında bize yağ yaktırmıyor ama bizim doygun hissetmemizi sağlıyor ve daha az besin yiyerek bizim daha az kalori almamıza sebep oluyor. O yüzden chia'nın bu özelliği bize diyetlerde çok yardımcı. Bir diğer özelliği ise yüksek lifli bir besin. Oldukça yüksek liflere sahip ve bu yüksek lifler bizim kan değerlerimizde de aslında yararlı özellik gösteriyor. Mesela iyi huylu kolesterolün artmasına ve kötü huylu kolesterolün azalmasına yardımcı olan bir özelliği var. Aynı zamanda kan şekerinin de dengelenmesine yardım ediyor. Bu da şuna sebep oluyor. Kan şekerimiz hızlı arttığında bizim açlığımız veya açlık hissimiz, tatlı krizlerimiz ortaya çıkıyor. Bir an önce karbonhidrat yeme isteğimiz geliyor ve kendimizi durduramıyoruz. Karbonhidrat vesaire yemeye başlıyoruz. Kan şekerimiz dengede olduğundaysa biz kendimizi tok hissediyoruz ve bir yemek yeme ihtiyacı duymuyoruz. Chia da bu özelliği görüyor. Yani bizim kan şekerimizi dengeleyerek bizim yeme ataklarımızın, tatlı krizlerimizin önüne geçmiş oluyor. O yüzden bu da diyetlerde oldukça işimize yarayan bir özelliği. Kan şekeriyle alakalı da bir video çekmiştim. Onu da yukarıya bırakırım. Onu da izleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu lifler bağırsakların da çalışmasına yardım ediyor. Ve bizim bağırsaklarımız çalışınca da eğer kabızlık sorunumuz varsa kabızlık sorunumuzun önüne geçmiş oluyor.
Böyle de güzel bir etkisi var. Bir diğer özelliği ise anti-inflamatuar olması, kanser hücrelerinin oluşumunu engelleyebiliyor. Kanser hücrelerinin yıpratıcı etkilerini ya da vücudumuzda yıpranmış olan dokuların onarılmasına yardım edebiliyor. O yüzden çok çok değerli bir besin olduğunu düşünüyorum. Bu da çok değerli bir özelliği chia'nın. Ve en büyük özelliklerinden bir tanesi de omega 3'ten çok çok zengin olması. Hatta keten tohumundan da daha fazla omega 3'e sahip. O yüzden de bizim kalp sağlığımıza iyi gelebiliyor. Yine bu sebepten dolayı antiinflamatuar özelliği var da diyebiliriz. Chia'nın önerilen günlük tüketimi ise 2 veya en fazla 3 yemek kaşığı. Fakat 3 yemek kaşığından daha fazla tüketildiğinde gün içerisinde karında gaz, şişkinlik, karın ağrısı veya ishale sebep olabilir. O yüzden bizim günlük olarak önerdiğimiz miktarı ise en fazla 2 yemek kaşığı. Bunu yine yiyeceklerinizde kullanabilirsiniz. Hacmini arttırarak doygunluk hissi sağlayabilirsiniz. Chia'yı suya karıştırıp içmeniz aslında sizde yağ yakıcı hiçbir özellik sağlamıyor. Tamamen doygunluğunuzla alakalı bir durum. O yüzden gördüğünüz tariflerde yağ yakıcı diye bakmayın da doygunluk veren bir şey olarak bakın, bir besin olarak bakın ve sadece chia'nın tek etkisinin olmadığını unutmayın. Beslenme bir bütündür ve vücudunuz da bütün besinlerle beslenen bir organizmadır. O yüzden sadece bir besinle beslenemezsiniz kesinlikle. Ya da bir besinin mucizevi etkilerini göremezsiniz asla. O ancak diğer besinlerin desteğiyle vücudumuza destek olur ve vücudumuza yarar sağlar. Aynı diğer besinler de başka besinlerden yardım alarak ya da vitamin minerallerden yardım alarak vücudumuzda işlev görmeye başlıyor. O yüzden de lütfen sadece bir besine odaklı kalmayalım. Chia'nın yararlı özellikleri var diye sadece gün boyu ondan tüketmeyelim. Bu sefer başka vitamin mineral eksikliklerimiz ortaya çıkabilir ya da fazlasının dediğim gibi zararları olabilir. Her şeyi miktarında tüketmek çok çok önemli diyorum. Chia'yı da böyle tanıtmış oldum. Umarım işinize yaramıştır bu video. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.